Türkiye Ziraat Odaları Birliği gıda ürünlerinde taklit ve tağşişe karşı uyardı. En çok sahtekarlığı yapan ürünlerin başında zeytinyağı, tereyağı, bal ve peynir geliyor.
Az miktarda koyu motorin yağı damlattıklarını bile duyduk. Biz koklayacağız, göreceğiz ve tadacağız.
Önce bak, sonra kokla, sonra tat. Üçlü test bazı hilelerden koruyor. Ancak bazı hileler var ki anlamak mümkün değil. Türkiye Ziraat Odaları uyardı. Peynir, bal, tereyağı, zeytinyağı hileleri arttı.
Peynire nişasta, zeytinyağına bambaşka yağlar, tereyağına gıda boyası, bala ise hiç düşünemeyeceğiniz tağşişler yapılıyor. Peki bunları anlamak mümkün mü? Uzmanına sorduk.
Daha ucuz yağ karıştırıyorlar. Örneğin ayçiçek yağı, bununla kalmıyorlar. İşte palm yağıdır, daha da zararlı olanlar. Siz zeytinyağı yerken böyle daha sağlıklı bir gıda alayım derken farklı yağlar tüketiyorsunuz. Az miktarda koyu motorin yağı damlattıklarını bile duyduk. Biz zeytinyağının böyle çekildiğinde posası olur, böyle hafif bir koyuluk olur, doğal tortusu olur. O tortuyu elde edebilmek için bu tarz görüntülerde yapıyorlar.
Peki hileyi nasıl anlarız?
Bakarım, evet istenilen bir renk, böyle yeşile yakın. Şöyle kokladığımda zeytin gibi kokuyor. Tadına baktığımızda o zeytin hissiyatını aldığımızda alınabilir, güvenle alabilirim diyebilirsiniz. Koklayacağız, göreceğiz ve tadacağız.
Büyük paralar vererek aldığınız tereyağı aslında margarin olabilir. İşte o detaylar.
İçerisine patates koyuyorlar. Fazla düzgün duruyor. Mesela ben buna tereyağı demezdim. Bu tereyağı görünümünde bir margarin.
Peynirde ise nişasta ve yasal olmayan kimyasallar kullanılıyor.
Keçi sütünü maalesef çok fazla bulamadıkları için inek sütünün su oranını düşürüp keçi sütü diye yapıyorlar. Bu yağ, bu bir sahtekarlık yani. Yemeden önce tadın mümkünse.
Ve kötü haber, baldaki sahtekarlıklar saymakla bitmiyor. Ayrıca görerek, bakarak, tadarak anlamak da pek mümkün değil.
Balı yapım aşamasında da taklit taş yapıyorlar. Ne gibi? Arıya şekerli su yedirmek gibi. Bal üretildikten sonra da taklit taşa maruz kalıyor. Ne şeklinde? Glikoz şurubu katıyorlar. Çok yoğun bir baklava yemişsiniz hissi veriyorsa onda glikoz vardır. Böyle hafif bir ilk başta normal gelen sonra genzi yakan bir tat hissedeceksiniz balda.